Hoş geldiniz. Hangi kanalda olduğunuzu biliyor musunuz? Evet, Geliyor Yaklaşmakta Olan kanalındayım. Doğru kanaldasınız. Demek ki nitelikten anlıyorsunuz. Bu videoda neyi inceleyeceksiniz? Love, Death and Robots animasyon dizisini inceleyeceğim. O zaman bizi daha fazla merakta bırakmayınız. İyi o zaman Geliyor Yaklaşmakta Olan kanalının izleyicilerini daha fazla bekletmeden GO tarzıyla videomuza geçelim. Love, Death and Robots ya da Türkçe adıyla Aşk, Ölüm ve Robotlar dizimiz 2019 yılında çıktı. Türü animasyon, kısa ve komedidir. IMDb puanı 8,5'tir. Gerçekten bu puanı %100 hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü ortaya muhteşem bir iş çıkarmışlar. İlk sezonu 18 bölümden, ikinci sezonu ise 8 bölümden oluşmaktadır. Ortalama 15 dakika süresiyle de iki sezonu rahatlıkla bir günde çıtır çerez tadında bitirebilirsiniz. Önemli bir uyarı arkadaşlar. 18 yaşından küçükler sakın ama sakın izlemesin. Öyle animasyon dizisi diye düşünülmemesi gerekiyor. Çünkü hiç masum sahneleri yok. Doğrudan yetişkinler için yapılmış bir animasyon dizisidir. En başarılı bulduğum noktalar ise şu şekilde. İlki, animasyon efektleri öyle güzel yapılmış ki hayran olmamak elde değil. Bir de acaba bunlar gerçek insanlar mı diye düşünmeden edemiyorsunuz. O derece kaliteli ve başarılı animasyon efektleri var. Anlayacağınız görsel şölene doyuyorsunuz. İkinci olarak en beğendiğim nokta ise her bölüm ayrı bir senaryo, ayrı bir animasyon çizimi ya da efekti tam bilmediğim için yanlış bir bilgi vermemiş olayım. Ve bu saydıklarımı bizlere 15 dakika gibi ortalama bir sürede sunuyor. Üstüne üstlük biz bu senaryoyu ve görselliği 15 dakika gibi kısa bir sürede deneyimleyip anlıyoruz. İşte bence bu %100 bir başarıdır arkadaşlar. İçerisinde tabii ki 26 bölümden 3-5 beğenmediğim bölüm çıktı. O bölümlerin konuları sarmadı beni. Örneğin ilk sezonda Buzul Çağı bölümü, ikinci sezonda ise Sürpriz Noel Baba ya da Acil Durum Barınağı bölümleri olabilir. En beğendiğim can alıcı bölümler ise arkadaşlar birinci sezonda Akoyla Yaranın Ötesi, Sunny'nin Avantajı, ikinci sezonda ise Nüfus Kontrol ekibidir arkadaşlar. Şimdi sizin için bir Geliyor Yaklaşmakta Olan reçetesi hazırladım. Hadi bir ona bakalım. GO reçetesi: birincisi bilim kurgu açtığınız varsa birebir. İkincisi animasyon yokluğu çekiyorsanız bir günde bitirmelik. Üçüncüsü gözlerim görsel şölen görsün diyorsanız kesinlikle görecek. GO dizi değerlendirmemize geçelim arkadaşlar. GO dizi değerlendirmemizin sonucunda Love, Death and Robots dizisi için başyapıt değerlendirmesini layık gördük arkadaşlar. İzleyici görüşleri şimdi sizlerle değerli dostlarım.
Bu kadar da beklemiyordum gerçekten. Çok güzel, eğlenceli bir diziymiş. Bölümler çok kısa. 10 dakika, 15 dakika. Bölümleri izlerken bitmesini istemiyorsunuz. Kesin izleyin, pişman olmazsınız. Beğeni işareti, dart işareti. Bana kalırsa birinci sezonda yarattığı etkiyi pek ikinci sezonda göremedim virgül ama yine de izlemeye değer mi değer nokta. Bence değerli bir animasyon dizisi. Görsel efektler çok güçlü parantez aç. İkinci sezon biraz boş kalmış ama yine de diğerlerine göre çok daha iyi parantezi kapat. Birinci sezonda çıtayı o kadar yükselttiler ki ikinci sezon hayal kırıklığı oldu. Harika bir dizi virgül kesinlikle izlenmeli nokta. Parantez aç. Bazı bölümler uygunsuz sayılabilecek görüntüler içeriyor parantezi kapat. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki Love, Death and Robots Türkçe adıyla Aşk, Ölüm ve Robotlar inceleme videomuzu beğenmişsinizdir. Gerçekten animasyon dizisi arıyorsanız bulup bulabileceğiniz en iyi animasyon dizilerinden biri arkadaşlar. Pişman olmazsınız. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Yorumlar kısmında da o güzel görüşlerinizi bizlerle paylaşırsanız çok memnun oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.